Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, üç aylar mevsiminin bizleri gölgelediği kıymetli günlere kavuşmanın bahtiyarlığını yaşarken aynı zamanda da üç aylara kavuştuğumuz vakitte Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin duasını hatırlıyor ve bize öğretmiş olduğu o dua ile bir kere daha ellerimizi açıyor. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belligna Ramazan. Ey Allah'ım, Recep ve Şaban'ı hakkımızda mübarek eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur duasıyla Rabbimize iltica ediyoruz. Bu aya kavuşmanın sevincini yaşarken aynı zamanda bu rahmetten, mağfiretten, bereketten istifade etme adına yeniden dirilişe sahip olmak üzere arınmanın yollarını tevbeyle, istiğfarla inşallah elde edelim. Muhterem kardeşlerim, bir regaib gecesi, akabinde Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesi, namazın bize ikram olunduğu Miraç gecesi bu mevsimin içerisinde. Onun ötesinde Şaban-ı Şerif ayı Allah Resulüne ikram edilmiş bir mevsim ve ortası Şaban-ı Şerif ayının kıymetli gecesi, Beraat gecesi ve akabinde Kur'an'ın nazil olduğu Ramazan-ı Şerif mevsimi bu ayların içerisinde. Hakkıyla istifade edilmek üzere, Rabbimize yeniden dönüş yapmak üzere tevbeyle, istiğfarla, sadaka-i cariyelerle, Rabbimizin emirlerini tutarak, yasaklarından kaçınarak istediği bir hayatı tamamlama üzerinde bir irade ortaya koymayı Rabbim bize lütfeylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.